Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, Hazal Subaşı yeni fotoğraf çekimlerinde ve bu çekimlerden bizlerle bazı fotoğraflar paylaştı. Ben de bu fotoğrafları sizlere sunmaktayım. Gördüğünüz gibi Hazal Subaşı diziden ayrıldıktan sonra kendisine bazı yenilikler katılıyor ve kendisine dergi, şimdi ise fotoğraf çekimlerinde dergi kapağı çekimleri yapıyor. Ve arkadaşlar, biz de Hazal Subaşı'nın bu başarılarını kutluyoruz, onu tebrik ediyoruz. Yakınlarda Savaşçı dizisinde oynayacağı dedikodusu geziyor. Arkadaşlar, bu bilginin doğruluğundan emin olduğum zaman sizlerle tam bir video paylaşacağım. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.